Selamlar öncelikle. <laughs> Köy işlerinde, ee, bu hafta, köy işlerinde bugün.
Biz bu işi beceremeyeceğiz oğlum ya.
Evet, bizim için çok zor kameraya karşı konuşmak. Neyse biz, e, <laughs> e, biz iki video boyunca evimizi, e, nasıl yenilediğimizi göstermiştik.
Ayağımı koyacak yer bulamadım sabahtan beri. Tamam sen yat kızım. Evet, güzel oldu.
E, onun için de bir maliyet videosu çekmek istedik. Hem de evin son halini de, bitmiş halini de, e, bu videoda gösterelim dedik. E, <laughs> adettendir diye.
Adettendir diye değil mi bu?
E, hem de yani maliyet her zaman benim merak ettiğim bir şeydir. Bakarım yani. E, bakmak isteyen olursa da bilgi vermiş oluruz. Biraz gerçi gözüküyor evin son hali şu an ama e, evet ama yani hani, e, öncesiyle sonrasıyla, e, karşılaştırınca, e, herhalde güzel, yani bizim için çok güzel görünüyor.
Evet, çok sürprizli değil ama. Kızım dur. Ee, ben o ben o videoya bakıyorum böyle arada işte eski haline.
Hani
Yani video olarak var ya bize zaten. Sonra bu haline bakıyorum, baya baya hoşuma gidiyor bu, bu, bu durum.
ba-, bambaşka canım yani hani
Ee, depo gibi bir yerde R D, R D'ye de değil aslında yani. Çürümeye terk edilmiş eşyaların bırakıldığı bir alan diyebiliriz.
ve rutubet içinde yani çürümüş eşyalar, Yusufçukların <laughs> yuvası, havasız, işte nem kokuyor falan böyle hani duvarlar dökülüyor.
Evet. Evet, evet. Önüne bak.
Bayağı kötü durumdaydı. Bu arada o maliyete başlamadan önce evet <laughs> onu da tanıştıralım.
Bununla da tanışın.
Videolarda bazen görüyorsunuzdur. Bizim zaten iki kedimiz vardı. Ee, onları da ara ara görüyorsunuzdur videoda. Onları tanıştırmadık ama.
Onları çok alamıyoruz, böyle tutamıyoruz o yüzden.
Ee, <laughs> evet.
Bunun gibi değil.
Ee, bir de buraya geldikten sonra aramıza yeni bir arkadaş eklendi. Ee, adını Lili koyduk ve işte ad-, o da artık bizimle.
Lily adı.
Sahiplendik onu. Sokakta büyük abileri biraz, e, dövüyormuş onu. Büyük abileri derken köpeklerden, büyük köpeklerden biraz dayak yiyormuş.
Yok, büyük abileri insanlar da zarar vermişliği var.
E ya evet, ondan çok bahsetmek <laughs> istememiştim ama evet öyle de bir durum var.
Hani. Evet, yok öyle.
Ee, o yüzden o da artık bizimle.
Önüne bak, önüne. Bu da bizim sevgi kelebeğimiz oldu.
<laughs> Evet, bayağı bize yapışık yaşıyor. Kedileri falan kıskanıyor. Böyle.
Hatta bizi birbirimizden kıskanıyor o derece.
<laughs> Ama çok şeker.
Evet.
Evet, şimdi <laughs> e, bir de şey de söyleyeyim.
Tamam ben onu.
Biz uzunca bir süre video giremedik. E, çünkü araya yangınlar girdi.
Evet.
E, ve buralarda da hani, e, orman yangınları oldu ve biraz koşturduk biz, yardımcı olmaya çalıştık. O yüzden de o aslında ev tadilat videoları yarım kaldı. Biz bitirmiştik aslında evin tadilatını. Videoları peyderpey giriyorduk. Ee, ama yangınlar girince sonra da kışlık hazırlıkları başlayınca o yüzden bu video bu kadar geçe kaldı.
Bir de bu çocuk da, bu kız çocuğu da tam o süreçte hayatımıza dahil oldu.
<laughs> Evet.
Yani biraz da bununla Ekstra ilgilendik derken bayağı bir süre zaman geçti tabii.
Aynen öyle. Şimdi biraz hem görüntülerini de göstereceğiz, ee, hem de fiyatlarını yazdık özellikle.
Hem de bir defterimiz var.
<laughs> Deftere not tuttuk. Ee, hem kendimiz için hem de evet video çekeceğimiz için ama ne kadar, e, para harcadığımızı da bilelim istedik açıkçası.
Evet, şu an o hesabın toplamını ben bilmiyorum mesela.
Ee, <laughs> o zaman şöyle başlayalım.
Yani ben bilmiyorum. Ben okuyayım mı?
Ee, öncelikle şeyi söyleyeyim. Ee, biz iki odanın da, e, üç duvarını açık renge, tek duvarını farklı bir renge boyadık. Ee, açık renk aldığımız boya Casati'nin boyasıydı ve, e, galiba yirmi kiloluk bir boyaydı o.
on yedi buçuk kilo işte, iki buçuk kilosu yirmi kiloya denk geliyor. Köpük rengi.
Köpük rengi.
Evet, bir kodu var ama onu tam hatırlamıyorum şimdi.
Ee, onun bilgilerini ben gene yazarım mutlaka.
Olur.
Ee, bu bilgileri de yazarım. Ee, Casati boyaya biz yüz doksan lira vermişiz.
yüz doksan. Tek, tek senden aldık bunu.
Tekzen'den almıştık, evet. Ee, onun dışında bu arkada görmüş olduğunuz Jotun'un, e, boyası terakota, e, renginde.
Terakota yüz elli lira vermişiz ona.
E, o ama iki buçuk kiloluktu. E, ona yüz elli lira verdik.
bir nokta sekiz litre.
Yine aynı şekilde yeşil renkte bir boya aldık. E, onu da evet yatak odasını yeşile boyadık.
Diğer odada.
O da o yüz kırk lira herhalde renk koduyla alakalı bir şey.
Aynı ölçüde ama o yüz kırk liraymış. Niye bilmiyorum. Muhtemelen.
Yani, e, Jotun'dan aldığımız iki boya, e, daha doğrusu bir boya neredeyse Casati'den aldığımız yirmi litrelik bir boyaya denk geldi ama, e, bu renkleri özellikle istedik biz.
Evet.
E, ufak da alacağımız için o parayı harcadık yani.
Ha, şu. Evet ama şöyle de bir şey var. Mesela Casati bu büyük aldığımız şey yapardı. Mesela bu ev normal bir düzen olsa atıyorum seneye burayı tekrar onda boyamak istesek yirmi litre değil de on litre muhtemelen bizi boyar.
Evet.
Ama burası çok fazla e, alçı sıva yapıldı, işte macun çekildi, bilmem neler yapıldı. Kazındı, kazındı, kazındı.
Doğru.
Ondan üç dört kat boyayla anca yetindik.
Evet, belki boyayla başladık ama o alçı masraflarıyla mı başlasaydık daha doğru olurdu sıralı gitmek yani.
Ee, yo, alçı evet doğru. yirmi iki lira alçının çuvalı.
Ee,
Bir de kırk liraya macun almıştım gene Jotun'un.
burada yazıyor onların hepsi.
Burada yazıyorsa aklımdaydı onlar, onları söyleyeyim dedim.
Ee, <laughs>
Fırça aldık sonra Jotun'dan.
Yine iki tane almışız, otuz altı lira vermişiz. Bayağı kalem kalem yazdık.
Evet.
Çünkü yani hani fırça da çok kullandık gerçekten. Hem rulo hem normal fırça da çok kullandık.
Burada fırça is-, ismi versem bir şey olmaz değil mi?
O ver, niye <laughs> vermiyorsun ki?
Şimdi <laughs> niye bileyim anlamadım.
RTÜK bizi etkilemiyor.
Şimdi bu boya fırçası iki tane Jotun'dan aldık onu da. Dekor fırça marka. Ee, bayağı kaliteliymiş. Ben onu fark ettim. Diğer fırçaları da kullandıktan sonra tabii. Çünkü başka rulo da kullandık. İkisi arasında bayağı fark var. Yani fiyat farkı var.
Hani birini set olarak alıyorsun kırk liraya, rulosu, fırçası, işte havuzu, o boya aldığımız şeyleri, karıştırıcı falan çıkıyor içinden ama otuz altı liraya aldığımız iki tane rulo bayağı kaliteliydi. Diğer o ucuz olanın adını bin hatırlamıyorum hangi marka oldu ama dekor fırça bu konuda iyi iş yapmış diyebiliriz. Tavanlar için boya aldık sonra.
Ha, fırça setini de söyle.
E söyledim. Ha, fırça seti, o dediğim şey olan fırça seti kırk lira.
Ha, söyle.
Her şeyin içinde olduğu teknenin falan.
Ee, sonra tavan boyası almışız. Nalbur'dan almışız onu.
Evet, ben bunu al buradan aldım. Markası ne ya? Permolit olması lazım. yüz lira tuttu ve bu buranın tavanları duvarlara göre iyiydi nispeten. yüz liraya tavanlar halloldu. Hatta biraz arttı galiba diye hatırlıyorum.
Hmm. Tel fırça ne ya?
Tel fırça bu şey, e, rutubeti falan kazıdık ya duvara.
Ha, yine videolarda var.
O fırça.
Ee, görselini de gösteririm. Yani rutubeti kazımak. E, bir de bordürler vardı hem holde hem iki e, odada da vardı.
Hı, kağıt bordürlü.
O bordürleri de kazımak için tel fırça aldık. O da yedi liraymış.
Bir fırça seti daha almışız. Ha bu.
Çok aldık, evet.
Evet. <laughs> Bunu otuz liraya almışız Koçtaş'tan.
<laughs> Çok aldık.
Bir de robot fırça almışız.
Hı hı.
Robot fırça da şey, yani böyle bir vidası var. Bu vida ayarlı böyle. İşte şu açıda da kullanabiliyorsun fırçayı. Şu açıda da kullanabiliyorsun. Dik de kullanabiliyorsun. Bu kenarlara kesme atarken çok işe yarıyor. Yani ben biraz acemice yaptım ama işi bilen güzel kullanır onu.
Evet, sonra.
Macun, az önce bahsettiğim macun kırk lira. İşte alçı var gene yirmi iki lira. Heh. Ee, bunları tabii hepsini uygulamadan önce şey var. İsonem'in bir e, rutubet, yani yalıtım boyası gibi bir şey var. Rutubet kurutuyor ve tekrar rutubet olmasını önlüyor mu, öyle bir şey. Bu beş kiloluk bir paketmiş.
Hı hı.
Ee, bunu internetten sipariş vermişiz.
Evet.
Buralarda aramadık bunu. Onu araştırınca onu gördüm ve onu oradan sipariş ettik. Bu boya iki yüz elli lira. Ee, yani şu, gene videoda herhalde bunun üzerine koyarız. Ya şu sol tarafı ve yatak odasının dışarı bakan tarafını, yani şekliye bakan, önümüz toprak olan tarafı.
Hı hı. Hı hı. Yani en çok rutubet alan taraflar aslında.
Evet.
En çok rutubet alan duvarlar diyeyim.
Onları bununla boyamışız. Bu bundan artmadı. O, o bol bol sürdüm. Kalanı da yan duvarlara sürdüm falan filan. Kağıt bant aldık on liraya.
Boyanın vazgeçilmezi, badana boyanın vazgeçilmezi ama yine de çok temiz olmadı <laughs> yani kağıt bantla da.
<clears throat> Evet. Yok, kağıt bant ya. Şey, köşeye çektiğimiz.
E, kağıt bandı evet aynen.
Ha, temiz olmadı derken.
E, temiz olmadı derken görüyor musun? Te- sence bir tek bir çizgide mi?
Ya acemilik bence.
<laughs> Yani temiz olmadı derken onu kastediyorum.
Ben de boyacı değilim. Düşün, o olmasa ne olacak ama onu bence bir düşün. Oralara bant çekmek mühim iş. Onu söyleyeyim.
Evet evet bant çekmek lazım. Bazı mesela pencere çerçevelerine çekmemişiz.
Evet.
Ya da mesela kapı çerçevelerine. Oralar boyalı şu an ama hani çok da sıkıntı değil yani.
Doğru. Hmm. Bu kazımak için spatula ile malı almış. Yani kazımak için spatula, bir de malı aldık.
Ee, işte alçıyı da onlarla yaptım falan. Buna da kırk lira vermişiz gene Koçtaş'tan alıp. Zımpara aldım böyle altı yedi tane herhalde şey için. Yani ne için kullandık bunu şeyde.
Gene kazımak için herhalde.
Alçı yaptıktan sonra yok. Alçı yaptıktan sonra bazı şeyler oluyor yani işte. Çünkü kazıdığımız için duvarı bir tarafı içeride oluyor, bir tarafı dışarıda oluyor. Yani buraları gene kurtardık da öbür tarafı az kurtarabildim. Alçıyla yani düz bir şekilde olması lazım. Boya vurunca böyle kat kat görünmesin diye böyle kazımak için zımpara aldık.
O, o duvardaki zaten şey bir önceki videolarda da var.
Ha, e tamam.
Hani düzgün görünmüyor, ne yapacağız falan filan diye.
O ona artık olmadı yani. O kadar olmuş. Yani o kadar yapabildim. Bir sonraki yapışımda daha iyi yapacağım.
Bunlar, eee, eve aldığımız işte badana boya ve nem için, rutubet için aldığımız, e, araç, gereçler ve boyalardı.
Evet, sadece inşaat malzemesi bu arada bu.
İnşaat malzemeleriydi. Onun dışında evdeki diğer aldığımız diğer şeyleri de gezerek anlatalım dedik.
Hmm, öyle mi?
Ee, öyle. <laughs> Öyle konuşmadık mı?
Tamam, <laughs> öyleymiş. Şaka yapıyorum.
Ya bir tek şey söyleyebilirim. Şu üzerinde oturduğumuz koltuğu, e, yine böyle çok gezerek Fethiye'de, e, ya bütün, e, aslında bilinen, evet, e, mobili, bilinen bilinmeyen bütün mağazalara girdik.
Evet. Mobilyacılara gezdik. Bilinmeyenlere de girdik.
E, bilinen de bütün mağazalar aslında var Fethiye'de, yani hepsinin showroom'u var. E, biz bilinmeyen bir tanesinden aldık galiba. İnegöl Mobilya ya da çok biliniyorsa da bilmiyorum.
İnegöl Mobilyası diye bir, belki bilmiyor, biz bilmiyorduk.
Evet, aynen öyle. E, bunu aldık ama üstüne örtüler <laughs> örttük. Açık renk. Benim açık renk sevdam yüzünden açık renk aldık ama tabii evde Lili, e, işte Sadi ve mantar var ve kapı bütün gün açık.
Bunun şeyini gösteririz.
Toz içinde kalıyor ev. O yüzden böyle örtülerle kullanıyoruz.
Bir de bahçede ben üstüm başım kirli gelip oturuyorum genelde.
<laughs> E, bu koltuğu üç bin yedi yüz elli liraya aldık.
Öyle de bir durumumuz var.
Ama böyle açılınca güzel, böyle rahat rahat, e, televizyon izlemelik bir koltuk oluyor ya da yayılmalık.
Evet.
Televizyonumuz yok ama olsun, bilgisayardan Netflix <laughs> izliyoruz yani.
Böyle bir şeyler izledim. Bir de şey tabii bu bayağı böyle pazarlıkla falan üç bin yedi yüz elli, hani biraz peşin paranın gücü, biraz dil dökme, almıyoruz.
Evet.
Vazgeçebildiğimizde gösterince düştüler.
Yani şu, evet.
altı yüz lira falan düştü bu.
Ya bir de şöyle, hani üç bin yedi yüz elli liraya bir koltuk grubu alınmaz mıydı ya da bir L koltuk alınmaz mıydı? Alınırdı ama Fethiye'de şöyle bir sıkıntı var. Ee, her ürün, e, çok, e, cafcaflı, yani nasıl şaşalı, evet, görkemli, böyle taşlı, tuşlu, işte bir, bir altın yaldızlı, yani sade bir şey bulmak gerçekten çok zordu.
Şaşalı ve büyük büyük.
Biraz da o kadar gezmemizin sebebi oydu. Ee, bulduğumuz, severek aldığımız, işte altında ahşap detayları var, sağlamlık olarak da, e, bizi böyle çok mutlu eden bir koltuk oldu. O yüzden bu kadar, e, Maliyetli oldu bu koltuk aslında.
Evet, biz bunu Evet. Bir de biz bunu model olarak beğendik ve rengini falan da değiştirdik. Kumaşı da değişti, dış kaplaması.
Evet, bayağı bir bekledik. Bir buçuk ay falan bekledik.
Yani biz bunu siyah bulduk. Evet, o arada kapanma oldu vesaire vesaire çünkü.
Hı hı hı. Bir de koltuğun hemen üstüne koltukta otururken şunları da ben göstermek istiyorum.
Defterde başka bir şey yokmuş zaten. Hı.
Bunları ben Wishy Home diye bir, e, Instagram sayfasından aldım. E, Serpil ismi, e, sahibinin. E, o böyle üniversite öğrencisi aynı zamanda. Üniversite giderlerini bu kilimleri, e, satarak, e, karşılıyor.
Hı.
E, ve çok güzel kilim kırlentler yapıyor. E, kilim de satıyor. Bunları buluyor. Bunlar çok eski kilimler. Bunları kırlente çeviriyor. Ya da kilim olarak sağlam bulursa onları, e, satışa sunuyor. E, ben çok sevdim. Bir tane daha var burada ama şimdi Sadi yatıyor, gösteremiyorum. Onu da birazdan <laughs> gösteririm. E, iki tane aldım böyle.
Hu hu.
Bunların bir tanesi yüz yirmi, bir tanesi yüz otuz lira. Ben yine, e, şeyini, adresini bırakırım aşağıya. Çok severek aldığım için hem kullanması biraz zor, evet. Batıyor çünkü kilim.
Üstüne yatılmıyor mesela, kapak olmuyor.
<laughs> Kilim olduğu için ama yani bunu böyle evde görmek beni çok mutlu ediyor.
Evet, görseli güzel.
Evet, o zaman kalkalım.
O zaman hadi.
Şu arkası da çok fena, bizim robot süpürgenin kutusu, çadır falan filan var.
E tabi o alanı burada bir gizleme alanı oldu orada.
Ee, evet. Bu lambaderi biz Koçtaş'tan, İstanbul'daki Koçtaş'tan yetmiş beş liraya mı aldık?
Yani öyle bir şeydi. Tam fiyatını hatırlamıyorum gerçekten.
yetmiş ya da yetmiş beş liraya aldık, evet. Ee, buradaki her şey zaten bizim İstanbul'daki evimizden geldi. Çiçekler ve kitaplar. Ee, bu taraf da öyle. Burada göstereceğim bir şey yok aslında. Buradan aldığımız hiçbir şey yok. Bir tek sehpa var.
Ha şöyle bir...
Sehpa aslında salonun yıldızı.
Evet.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Sedir ağacı bu. sekiz, bilmiyorum kaç santim, on dört santim miydi? Öyle bir şeydi. Ayakları da kütükten. Yani böyle bir şey, doğal, doğal bir şey olsun istedik aslında burada. Bizim ilk niyetimiz bunu şeyde, e, televizyon sehpası yapmaktı ama
Evet ama televizyonumuz yok şu an. Ne, biz zaten bilgisayarda bunun üstüne koyuyoruz.
evet.
E, bir sürü zaten bizi bilenler bilir, dağınık bir çiftiz biz. E, bütün dağınıklığımız da bunun üstünde.
Yüzüne güneş vuruyor.
<laughs> E, bunun asıl, e, atası mutfakta. <laughs> Onu gösterebiliriz.
Evet.
Bu ne kadara geldi? Bunu biz karyola ile birlikte aldık.
Hediye gibi oldu bu. Set.
Yani bunun fiyatını karyola ile birlikte söyleriz. Çünkü ikisi birlikte, yani o biraz evet hediye gibi oldu ama ikisinin total bir fiyatı var. Asıl, e, şeyimiz burada. Yıldızımız, evimizin yıldızı.
Ve daha genişten bakalım.
E, ya bunun için gerçekten böyle marangoza savaş verdik. Taner verdi daha doğrusu.
Yani şöyle oturdum böyle bahçede gezerken, hamakta uzanırken, yerde takılırken Kahve içerken falan böyle bir şey çizdim. Çizim kağıdı nerede bilmiyorum. Onu da görsek de göstersek. Şöyle bir şey çizdim. Bir çekilir misin? Seni çizmedim henüz olur.
<laughs> Tamam da ben bir şey kapatmıyorum.
Hı. Böyle bir şey çizdim. Çünkü dar bir alandı. Böyle üstüne dolap olmayacak kadar, yani tavanımız da alçak kalıyor. O yüzden o iş biraz daha açık oldu. Böyle iki tane raf oldu orada. Devamını sen anlatabilirsin.
Ee, ya biz aslında marangoza ilk e, karyolayla o sehpayı yaptırdık. Sonra işçiliğini o kadar beğendik ki e, mutfağı da zaten ahşap yaptırmak istiyorduk. Ha, Koçtaş'a falan da gittik, hani uyguna mutfaklar bulduk. Burada işte çıkma mutfaklar var. Oralara da gittik baktık. Ama böyle herkes siz kullanamazsınız edemezsiniz demesine rağmen biz işte o ahşap dolabı şey mutfağa yaptırdık.
Yine sedir ağacı bu.
Ee, yine evet sedir ağacı. Ee, şu kulpları bile hazır kulp takmak istedi. Ee, <laughs> marangoz Taner Bey çok ısrarla e, işte böyle yaptırdı.
Yani bu bir ağaç dalı aslında. Ağaç dalından böyle kulplar oldu. Hiçbiri birbirine benzemiyor.
Yani bu e, mutfak işte böyle iki, yani iki dolaplı, üç çekmeceli, iki de rafı e, ve işte bu yekpare tezgahı üç bin beş yüz liraya yaptı bize.
Dur. Evet, Mustafa abi sağ olsun, ben işçiliğine bayağı hayran kaldım.
Evet.
Çok temiz.
Sağ olsun. Hem de zamanında yaptı, getirdi. Yani bu işlerle uğraşanlar bilir, ustaların gerçekten zordur yani hani e, arayıp ulaşmak zordur.
Evet.
Zamanında işte iş getirmesi zordur. Üçte geleceğim der, beşte gelir falan filan. Hiç öyle bir sıkıntı yaşatmadı bize. Sağ olsun, ellerine sağlık. Çok memnun kaldık. E, ve biz üstüne evet ikimiz de çok e, dikkatli insanlar olmadığımız için ahşabı da kullanması zor olduğu için üstüne cam boyası E, yaptık.
Evet.
İsonem'in cam boyası.
Sıvı cam diye geçiyor.
Sıvı cam diye geçiyor. E, onu ne kadar aldık?
yüz seksendi galiba, iki kiloluk bir.
iki kiloluk. Onu da masaya seyreltiyordun galiba. Yok, yanında geliyordu.
Yok, o iki bileşenle geliyor. Onları birbirine karıştırıyorsun.
Tamam. Pardon, ben karıştırdım. yüz seksen liraya iki litrelik aldık. O da pahalı bir şey ama e, yani suyu üstüne dökünce şöyle gösterebilirim.
Şöyle bir test edebiliyor muyuz bakalım? Yani şöyle. Bu su asla emilmiyor. Üzerinde bir ince bir cam tabakası var gibi düşünün. Asla içeri geçirmiyor.
Hı hı.
Ve şöyle bir sallayalım.
Böyle kalıyor. Bu da bu ahşabın ömrünü uzatıyor tabii.
Yani bunu her sene mi, iki senede bir mi ne tekrar etmek gerekiyormuş. Ee, hani biz de zarar gördükçe tekrar ederiz. Sıkıntı değil yani. Ee, yeter ki hani bu ne bileyim çizilmesin, daha uzun ömürlü olsun.
Hmm.
Bu mutfakta e, iki şey daha göstermek istiyorum.
Heh, asıl
Ee, bunu e, AliExpress'ten sipariş ettik biz. Bunu da bir buçuk ay falan bekledik. Çünkü e, Türkiye'de yok muydu bu? Evet vardı ama bizim aldığımız fiyatın üç katı falan mıydı?
üç katına yakın. iki buçuk katı.
Yani biz beş yüz altı yüz liraya falan gördük bunu galiba. Ya da dört yüz müydü?
Onu yedi, yok. AliExpress'te iki yüz yirmi beş liraya aldım ben bunu. otuz beş lirada, iki yüz yirmi beş lira şey bu arada kargo dahil fiyatı.
Hı hı. Hı hı.
otuz beş lirada gümrük vergisi ödedik.
Gümrük.
Bu arada bu yurt dışı alışverişle ilgili bir şey söyleyeyim. Yani AliExpress'ten bunlar geliyor yani takipli geliyor zaten. Ee, ve gümrüğe takılma gibi bir durum olmuyor. Bu yasaklı bir ürün değil. Ee, işte o an aldığınız ürünün bedeline göre. Şimdi bütün ürün eskiden yirmi iki euronun altına gümrük vergisi alınmıyordu. Şu an bütün ürünleri gümrük vergisi on liralık da olsa alıyorlar. Bu da otuz beş liraya yakın bir gümrük vergisi ödedik buna. Ya da işte o civarda otuz otuz beş arası. Çok güzel. Çok beğendik. Şöyle bir iki modu var. Bir de şöyle. Tabi bunu sıcak sıcak soğuk olarak ayarlayabiliyorsunuz.
Yani bir de tabii gümrük vergisiyle bile burada satılandan daha uyguna geldi. Bizim için de önemli olan kısım oydu.
Ve aynısıydı yani şöyle AliExpress'teki görseller kullanılmış, oradaki açıklama kullanılmış.
Ha tabii tabii evet.
Oradaki açıklama Google Translate'de Türkçe'ye çevrilip buraya yapıştırılmış falan yani öyle bir aynısı yani benzeri falan da değil, aynısı.
Ve e, bu mutfaktaki en sevdiğimiz şey bu olabilir yani ahşap <laughs> mutfak dışında.
Ve şöyle bir şey.
Bu benim anneannemin çeyizi. Çeyizinden kalma. İşte bu mangalmış. Eskiler bilir zaten bunu. Ee, bunun bir de alt kısmı vardı. Ee, bu böyle simsiyahtı. Yani e, biz böyle böyle bir tezgah olacak bir bakır bir şey aradık. Sorduk. Hani eskiciye de gitti Taner falan filan. Çok pahalıydı. Şuydu buydu. Sonra tesadüfen anneannemin evinde bunu gördük. Anneanne dedik bu bakır mı? Bakır evladım dedi. İşte benim çeyizimden kalma dedi. Nasıl bakır ya? Simsiyah yani hiç, hiç simsiyah kömür gibiydi yani hiçbir şey gözükmüyordu yani.
Şu işte şuralar. Her yerin şöyle olduğunu düşün.
Zaten hani biz aynen öyle yani biz böyle bununla çok uğraştık.
<laughs> Daha da tabii.
Karbonatlı limonlu sular, selsiller, işte sirke, limon, Arap sabunu, işte internette ne yazıyorsa bakırı ağartmak için onu yaptık.
Sirke, Arap sabunu
Ancak bu kadar ağartabildik. Ama e, hani ya evet yani bakır rengine geri döndü.
temizleyebildik aslında ağartma.
Yani bak, bakır oldu belli oluyor şu an bakılınca en azından. E, o yüzden de bunu çok seviyoruz. E, kıymetli bizim için.
Evet.
<laughs> Ee, en sonda şeye, karyolayı da gösterelim. Aslında bitti.
Yani şu şeyi göstersene banyodaki. Yani banyonun çok bir esprisi yok da şu zımbırtı.
Neyi? Ha evet, bunu da internetten aldık. Trendyol'dan. iki yüz altmış beş lira verdik. üç yüz küsür dört yüz liraya yakın bir şeydi. İndirimden aldım ben. Hiç böyle bu kadar iyi çıkacağını düşünmüyordum. Ağaç kalitesi falan filan çok iyi çıktı.
Evet, sağlam bir şey.
Ee, hani bu eve özel aldığımız şeylerden biri de oydu.
Bak kimler gelmiş.
Bunlar da tavuklarımız.
Bunlar da diğer evcil hayvanlar.
<laughs> İşte burada diğer kedimiz var.
Şu çocuk. Burada vantilatörümüz var.
Aha, böyle bir işte karyola yaptık, yaptırdık.
Va- vazgeçilmez.
Karyola e, ve şeyi, hmm, sehpayı ikisini iki bin liraya yaptı bize. Bu yüz seksene iki yüz e, bir karyola e, ve sedir ağacından.
Evet, bu bayağı büyük. Akşam yatmaya geldiğimizde çok güzel bir <laughs> sedir ağacı kokusuyla karşılaşıyoruz.
Evet. Bu da bir diğer sevdiğimiz şey de, bu da benim teyzemin el emeği. E, dantelini kendi dikmiş. Her şeyini kendi yapmış. Onu ondan rica ettim ben. O da bize ev hediyesi olarak hediye etti. Bunu da çok seviyoruz. Burada asamadığımız bir askılığımız <laughs> var.
Orada bir çiçeğimiz daha var.
Biz aslında gardırobu da e, böyle sedir olsun ve e, karyola ile uysun diye, e, bir de ömürlük de olsun diye marangoza yaptırmak istedik ama e, ona artık bütçemiz el vermedi. E, bir de yangınlardan sonra tabii ki ağaçlara zam geldi.
Evet, bir de zam var.
E, bir de üstüne o eklenince e, bize verdiği fiyatı da arttırmak zorunda kaldı. O tarihte yaptıramadığımız için. Onu yaptıramadık maalesef. O yüzden de yine <laughs> Trendyol'dan böyle dört yüz küsür liradan bir indirimde böyle iki yüz seksen liraya mı ne düşmüştü bu gardırop, açık gardırop. Aslında hiç sıcak baktığım bir şey değil kediler olduğu için ve artık köpek de olduğu için. Ee, ama sonra bir baktım güzel de oldu yani. Şu an seviyorum görüntüsünü de.
Güzel ya, bayağı organize etti bizim eşyalarımızı.
Evet, her şeyimiz dağıldı.
Az eşyamız var bir de.
Ya bir de evet az eşyamız var. Burada zaten giydiklerimiz belli yani. Şu elbiseyi ben İstanbul'dan getirdiğimden beri ilk defa bu video <laughs> için giydim yani. Hani tişört giyiyoruz, şort giyiyoruz, şalvar giyiyoruz burada hani bahçede iş yaptığımız için sürekli. Hani buradakiler öyle bir gün giyeriz diye duranlar. Ee, bir de istiyorsan şeyi de kapının önünde gösterelim. Orada da bir minik masa var. Onu da burası için almıştık. Bizim çok sevdiğimiz komşularımız var. Ee, Avni amca ile Melek teyze. Onlar da bize çamaşır makinesi hediye ettiler. Ev hediyesi. Çamaşır makinesi de onlardan geldi.
E bizim buzdolabımız yok.
Onları buzdolabımız yok işte, annemin buzdolabını <laughs> kullanıyoruz.
Ve bunu da dolaptan yüz yirmi liraya aldık. Bu aslında şey, ee, ne derler ona?
Tavsiye etmiyorum. <laughs>
Kamp masası bu. Yani bacakları falan çıkıyor. Çantası da var. Ee, ama yedi kilo.
Evet, kampta kullanmak yani arabanın arkasında evet ama atıyorum bisiklette ya da sırt çantasıyla kamp yapıyorsanız ya da arabayı daha uzak bir yere bırakıp yürünecekse çok uygun değil.
Yani aynen. Evet, ağır, yani ağaç çünkü.
Evet, biz de bunu sabitledik.
Biz de, e, aynen sabitledik. Zaten burada da böyle otururken işte çay kahve koymak için, yediklerimizi koymak için falan bir şeye ihtiyacımız vardı. Burada kullanıyoruz. Bunun üstüne de cam boyasını kullandık. Hani dışarıda olduğu için gece çiğ yağar, bir şey olur. Kışın tabii içeri alırız da bir şey dökülür üstüne diye buna da cam boyası yaptık. Ee, aslında bu ev için aldıklarımız ve yaptırdıklarımız hani bu kadar sanıyorum ki.
E şu da var. yetmiş beş liraya aldık.
Ee, <laughs> yani o hani vardı, hani onu saymasak da olur.
Tamam.
<laughs> Bizim bu işte boya, badana, alçı malzemeleri toplamda bin seksen bir lira tutmuş. Onu ayrı bir kalem olarak topladık. Ee, totalini yazalım dedik. E, hepsi karyola, koltuk, bu saydıklarımızın hepsinin totali de on bir bin dört yüz doksan altı lira tutmuş. Aslında az da tutmamış yani. Ee, yani on bir bin beş yüz diyeyim yuvarlak hesap. Baktığın zaman büyük bir kalem. Evet, buzdolabı yok, televizyon yok, hani öyle büyük şeyler de yok ama bizim hani şu anlık onlara da ihtiyacımız da yok. O yüzden hani bu kadar masrafla burayı adım ettik, ev yaptık, yuva yaptık. İçinde uyuyoruz, mutluyuz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.